Abimiz arkadaşlar bakın alışverişi yapmış. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Beğendiniz mi efendim?
Beğendik. Ben zaten Eğinliyim. Elazığlı sayılırım.
Evet. Yakın.
Gelmişken alalım dedik. Aynı zamanda gıda mühendisiyim.
Güzel.
Test ettik. Baktım güzel. Mesela Elazığ'ın öküzgözü üzümleri meşhurdur.
Şöyle gösterin bakın, getirmişler buraya.
Evet. Ondan da alacağım şimdi.
Evet.
Bizim Arapgir'in köhnü üzümleri meşhurdur. Onu da biliyorum.
Hı hı.
Şaraplık üzümler.
Memleket ayağınıza gelmiş.
Tabii tabii. Memleket ayağına geldi. Hakikaten Ankara'daki bütün Elazığ, Erzincanlı hemşehrilerimize gelip almalarını tavsiye ederim. Gerçekten hani organik dedikleri var ya.
Evet.
Organik aslında burada satılan bütün yiyecekler organik. Niye? Tam yerinden geliyor.
Sahibi getiriyor, üreticileri getiriyor.
Tabii tabii. Üreten insanlarla birebir direkt alıyorsun.
Tadına da bakıyorsun.
Tadına da bakıyorsun.
En büyük avantajı o bence.
Tabii. Organik bu işte.
Abi ne kadarlık alışveriş yaptığını sorma, sahip olmasın.
Yo söyleyeyim.
<laughs>
2000 lirayı buldu herhalde.
Oo, hanımefendi de var galiba sizinle beraber.
Tabii. Tabii beraber.
Hanımefendinin elinde bakın paketler var, hala alışveriş yapıyor.
Vah. Bayanlar durdurmak zor. <laughs>
Aynen, ama sonuçta bunu memleketten bu fiyata getiremezsiniz.
2 kilo. Evet, evet.
Peki iyi akşamlar dileriz.
İyi akşamlar, sağ ol.
Çok teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
Siyah.
Siyah üzüm 2 lira abi. Öküz gözü abi bu üzüm. Öküz gözü. Elazığ'ın meşhur öküz gözü üzümü abi.
Merhaba, sizi tanıyalım.
Ben Yusuf Berk Çetinkaya, Elazığ'dan geliyoruz. Kapalı Çarşı LALEZAR olarak geldik.
Evet.
Ankara Atatürk Kültür Merkezi Millet Bahçesi'nde Ankaralı abilerimize, ablalarımıza hizmet sunmaya çalışıyoruz.
Herkesi bekliyoruz.
Evet, herkesi bekliyoruz.
Ceviz gelmiş buraya.
Evet, ceviz, köpük körcüğü.
Sizinki file de gelmiş. Ne kadar ceviz böylece?
Cevizin kilosu 100 lira. Böyle 3 kilo gelse 300 TL civarı.
300 TL. Ceviz kıracağı bile satıyorlar arkadaşlar.
Tabii.
İhtiyacınız varsa alabilirsiniz.
Tabii. Buradan Baskil cevizi, Ağın üzümü, ağındaki özel Elazığ üzümlerden toplanmış.
Ve burada baskül cevizi diye geçiyormuş zaten. Üzüm var burada. Arkadaşlar kasalarla toplayıp gelmişler.
Evet.
Yerinden bilginiz olsun.
Evet. Bu da Elazığ özgü öküz gözü üzümü.
Burada bakın yazmışlar.
Genelde hem pestil hem orcik hem şarap yapılan bir üzüm. Çok bereketli.
Oo, hepsinde kullanılıyor.
Tabii hepsine kullanılıyor.
Şifoni üzümün özelliği ne diğerinden?
Şifoni üzümü Elazığ özel olması biraz su oranı fazla.
Ha, sulu olduğu için.
Tabii ve şöyle bir özelliği var. Kesmiyor yani. İnsan yedikçe yiyesi geliyor.
Yiyesi geliyor. Bal da var burada.
Tabii Çemişgezek Tunceli balı.
Hı hı.
Tunceli Çemişgezek. Şöyle karakolon balımız, şöyle petek, şöyle urumdutu pekmezimiz var.
Bir de şeker pancarı Elazığ'da yetişiyor muydu?
Elazığ şeker pancarı. Tabii.
Onu da soralım.
Bakın şöyle haşlanmış şeker pancarımız var.
Güzel.
Haşlandı, közlendi. Siz değerli Ankara halkı için Sizleri bekliyoruz.
Bakın böyle kazanlara koyup geldi. Burada da leblebi şekeri yapılıyor galiba.
Tabii. Badem şekeri, badem şekeri, badem şekeri.
Badem şekeri, onu da gösterelim şöyle.
Tabii, tabii hemen.
Badem yetişiyor değil mi Elazığ'da?
Evet, Kadir abi bana şeker.
Abi kolay gelsin. Bakın şöyle çeviriyorum. Bu şekilde kolay gelsin.